Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Serimizin ikinci bölümüyle sizlerle beraberiz. Bugün geçen videoda da bahsettiğim, serinin birinci videosunda da bahsettiğim gibi skaler ve vektörel büyüklüklerden, vektörlerden bahsedeceğiz. Birinci bölümü izlemeyip de ikinci bölüme denk gelenler için şu üst tarafa bırakıyorum hemen. Ona oradan ulaşabilirsiniz. Birinci videoya oradan ulaşabilirsiniz. Sonra gelin ikinci videoya devam edelim. Şimdi sevgili gençler, daha önce de bahsettiğim gibi ilk videoda birkaç tepki aldım. Çok beğendim tepkileri. Bir Salih <laughs> Salih Erdinç Erdim güzel bir tepkiydi kardeşim. Uzay bükülmesi falan. Bunların hepsini özel derste anlatırım ben sana tabii ki. Mübalağa yapıyorum bu arada biliyorsun. Şimdi sevgili gençler, skaler ve vektörel niceliklerden başlıyoruz. Evet sevgili gençler, skaler ve vektörel büyüklüklerden serimizin ikinci videosuna devam ediyoruz. Skaler ve vektörel büyüklükler. Fiziksel sistemlerde skaler büyüklük ve vektörel büyüklük diye ikiye ayrılan kavramlar vardır. Bütün kavramlar bu şekilde ikiye ayrılırlar. Skaler ve vektörel büyüklüklerin arasında benzeşmeler olsa da bir takım farklılıklar var. Farklılıklardan da bahsedeceğim. Çok enteresan olan benzeşmelerden de bahsedeceğim. Skaler büyüklükler bir sayı. Vektörel büyüklükler de aslında bir sayı. Ancak bu vektörel büyüklükler skaler büyüklüklerden kendini ayıran bir has özelliği var. Ne? Yön bilgisi. Skaler büyüklüklerde yönle alakalı herhangi bir durum söz konusu değil. Yani bir büyüklük düşünelim. Mesela M, yani kütle. Kütle. Bir topun kütlesini düşünelim. Mesela yarım kilogram. Topun kütlesinin yarım kilogram olduğunu düşünün. Bu bana topla alakalı, topun kütlesi ile alakalı bütün veriyi verecektir, değil mi? Ama mesela vektörel niceliklere baktığım zaman hız, bakın hız, hız, V. Şimdi bir büyüklük var değil mi? Bir büyüklük var. Ama bir şöyle düşündüğün zaman hız kavramı hakkında bir yön de var. Mesela ben Ankara'dan Gölbaşı'na seyahat ediyorum. Öyle düşünelim mesela araç içerisindeyim. Araç kadranları var ya, araç kadranları mesela 100 kilometre bölü saat yazar. Aslında o senin hızın değil. Bak çok enteresan. O senin hızın değil. Sen hız derken bir yön tarif etmen gerekiyor. Ben Ankara'dan Gölbaşı'na 100 kilometre bölü saatle gidiyorum dersen hızdır. Bu bahsettiğin şey. Ancak ben 100 kilometre bölü saat hızla gidiyorsam bunun adı sürattir. Sürat. Bak sürat bir skaler nicelikken hız bir vektörel niceliktir. Şimdi kavramı anlayabildik mi? Net bir şekilde bundan bahsedebiliriz. Skaler nicelikler bir yön bilgisi belirtmezler bize. Ama vektörel niceliklerde kesinlikle ve kesinlikle bir yön bilgisi olmak zorundadır.
Yani bahsedeceğim şey tamamen bu olacak. Şimdi sevgili gençler, skaler niceliklere bir iki tane örnek verelim. Mesela biraz önce bahsettim. Sürat dedim değil mi? Sürat. Bu V, sürat. Yani skaler bir nicelik sürat. Bir yön bilgisi yok. Bak sürat, hız değil, sürat. Hemen geldim. Biraz önce M demiştim değil mi? M, kütle. Bir cismin kütlesi bir yönü var mıdır? Yok. Yoktur. Hemen sıcaklık. Mesela T, sıcaklık. Sıcaklığın da bir yön bilgisi yok değil mi? Yok. Yani sıcaksa bir ortam sıcaktır. Yani burası buradan buraya doğru daha sıcak geliyor falan gibi bir şey değil mi? Hayır. Ama ısı bak ısıyla alakalı değişik söylentiler de var. Onlardan hepsinden bahsedeceğim ama bu T mesela bir skaler nicelik. Şimdi bu skaler nicelikleri bahsettikten sonra vektörel niceliklere geçeceğim. Asıl bizim için önemli olan kısım orası olacak. Skaler nicelikler bahsettiğim gibi yönsüz bir büyüklüğü olan nicelikler ama vektörel nicelikler böyle değil. Vektörel niceliklerin de bir büyüklüğü var. Ancak buna nazaran bir yönü var. Tamam. Şimdi hemen ona geçiyoruz. Evet gençler, şimdi M kütleli bir cisim düşün. Yani silgi olsun mesela. M kütleli bir cisim dediğimiz silgi olsun. Şimdi bu silgi şu noktada, bu A noktası olsun burası. A noktasında duruyor. M kütleli cisim bu. Bu silgi şu kısma kadar hareket etti. Bak şu kısma kadar hareket etti. Burası B noktası olsun. Tamam. Şimdi bu kısma kadar hareket etti. Yani buradan buraya bir hareket söz konusu. Yani bunun konumu buradayken buraya doğru hareket etmiş oldu değil mi? O zaman bu silginin konum vektörünü yazabilirim. Değil mi? Yani konum hareket etmiş. O zaman ben bunu bir koordinat sistemine göre düşünmüş olsam mesela, orijini şurası olan bir koordinat sistemine göre düşünmüş olsam, x yönü ve y yönü diye. Şimdi bu buradan buraya doğru hareket etmiş oldu değil mi? A noktasından B noktasına. O zaman bu silginin bir konum noktasından bahsedebilirim. Bir konum vektöründen bahsedebilirim değil mi? Bu buradan buraya hareket ederken bak bir konum vektöründen bahsedebiliyorum. Konum vektörü. Mesela x vektörü olmuş olsun. Konum vektörüne x vektörü diyeyim. Sakın bununla karıştırma. X vektörü, konum vektörü. Bunun konum vektörü x vektörü oldu. Bu noktadan bu noktaya hareketine x vektörü dedim ben. Konum vektörü. Şimdi bu hareket ederken bir hızı var değil mi? Bir hızı var bak. Yön belli. A'dan B'ye. Bir hız var, bir büyüklük var. Bir büyüklük de gidiyor. O zaman bak buna bir V vektörü yani hız vektörü de diyebilirim. Bu buradan buraya hareket ederken böyle azıcık yavaşlayıp azıcık hızlandığını farz etmiş olsam mesela bir A vektörü de diyebilirim buna. Bunun bir ivmesi de var çünkü bir ivme vektörü de, ivme vektöründen de bahsedebilirim. Bunun hareket etmesini sağlayan bir kuvvet etkiyor buna. Benim elimden bir kuvvet etkiyor. Bir kuvvet vektörü de diyebilirim buna. Anladık mı? Yani bak X vektörü, V vektörü, A vektörü, F vektörü bir M kütleli cisme, yani şurada herhangi bir duran M kütleli cisme Hareket ettiren force kuvveti, yani kuvvet. Bunu değişken olduğunu düşünürsen ivmesi, değişken olduğunu düşünürsen hızı ve hareket ettiğindeki konum vektörü olarak yazabilirsin. Anladık mı? Yani vektörler dediğim şeyler bu. Bir hareket söz konusu ve bir yön söz konusu. Bir büyüklük var, hareket var, büyüklük var, bir yön var. En önemlisi bu. Şimdi kütlenin yönü yok, değil mi? Sıcaklığın da bir yönü yok. Biraz önce bahsettim. Bunların hepsi skaler nicelikler. Bunların bir yönü yok. Şimdi vektörleri şöyle bir yazalım, toplayalım, çıkaralım, bakalım nasıl oluyor. Evet, şimdi vektörlerin toplanması ve çıkarılmasına bakalım. İlk önce vektörleri toplayalım. Şuradan şuraya bir A vektörüm var. Başlangıç noktası burası, bitiş noktası burası. Bir de şu kalemi alayım. Bir de şuradan buraya doğru hareket eden bir B vektörüm var. Tamam mı? Şimdi bu A ve B vektörlerini toplayalım. A artı B vektörü nedir? A artı B vektörü nedir? Şimdi bunları iki türlü toplayabilirim. Bir, paralel kenar yöntemi. İki, uç uca ekleme yöntemi. Şimdi birinciyi yapalım. Uç uca ekleme yöntemi. Uç uca ekleme. Şimdi uç uca ekleme yöntemi. A vektörünü yazıyorum. A vektörünü çiziyorum. A vektörünü çizdim. A vektörü bu. Şurası başlangıç noktası değil mi? A vektörünü çizdim. Şimdi B vektörünü de A vektörünün ucuna çizmeliyim. Ucuna getirdim. Şuraya çizdim. B vektörünü de buraya çizdim. Cismin A vektörüyle başladığı noktayla B vektörünün bittiği nokta arasına bileşke vektör diyorum. Yani A artı B vektörü tam olarak bu. Bunun başladığı noktadan bunun bitiş noktasına. Şimdi biz bunu uç uca ekleme yöntemi diyoruz. Diğeri de paralel kenar vektörü. Şimdi o nasıl? Hemen ona geçelim. Şimdi paralel kenar yöntemindeyiz. A vektörünü çiziyorum. Yine başlangıç noktası burası. A vektörünü çizdim. Bu A vektörü. Şimdi A vektörünü çizdiğim başlangıç noktasından B vektörünü bu başlangıç noktasına yerleştiriyorum. Yine buradan çiziyorum bak. B vektörünü çizdim. Bu da B vektörü. B vektörünü A vektörünün bittiği yere, A vektörünü de B vektörünün bittiği yere taşıyorum paralel olarak. Taşıdım. Bu B üssü vektörü olsun. Yani taşıdığım vektör B üssü diyeyim buna. Bir de A vektörünü taşıyayım aşağı. Bu da A vektörünü taşıdım ben buraya. Bak bunu da A üssü vektörü diyeyim.
Bu başladığımız noktadan bu bitirdiğimiz noktaya çizeceğimiz doğru çizdiğimiz vektör A artı B vektörü olacak sevgili gençler. Bunun ikisinin başladığı noktadan ikisinin paralellerinin bittiği yere çizdiğimizde paralel kenar yöntemiyle ikisini topladığımız an olmuş olacak. Tamam. Şimdi bir de hemen çıkarmaya bakalım. Hemen şimdi çıkarmaya bakalım. Yine A ve B vektörlerimiz aynı. A eksi B vektörü olmuş olsun. Tamam. Bu nedir? Şimdi A <coughs> vektörünü çiziyorum. Bak A vektörünü çiziyorum. Şuradan geldim. Çizdim A vektörünü. Bu A vektörü. Eksi B vektörü. Bak B vektörünün orijinali şuydu değil mi? Şuydu. Ben bunun başlangıç ve bitiş noktalarını değiştirsem, yani B vektörü ben buradan başlatıp burada bitirsem işte bu eksi B vektörü olacak. Tamam. Bu eksi B vektörü. Bak burada A vektörünü çizmişim. Eksi B vektörünü getirip ucuna eklediğim zaman, yani şu kısma eklediğim zaman bu eksi B vektörü şurada kalan yine bak başladığı noktadan bittiği noktaya eklediğim zaman bu A eksi B vektörü olmuş olacak. Tamam. Yine diğer kuralda aynı şekilde başladığı noktaya eklersem ve ikisine paraleller çekersem, yani şöyle. Şimdi A vektörünü hemen yine çiziyorum. Bu uç uca ekleme yöntemiydi. Diğer yöntem de bu. A vektörünü çizdim. Hemen A vektörünü çizdim. Hemen B vektörünü çiziyorum. Eksi B vektörünü çiziyorum. Eksi B vektörü de bu. Pardon, yanlış yere çizdim. Özür dilerim. Eksi B vektörünü çizdim. Bak eksi B vektörünü çizdim. A vektörünü çizmiştim. Eksi B vektörünü çizdim. Şimdi eksi B vektörünü buraya taşıyorum. Eksi B üssü olsun. A vektörünü de yukarıya taşıyorum. A üssü vektörü olmuş olsun. A ve eksi B vektörlerinin başladığı noktadan üssü vektörlerinin bittiği noktaya çizeceğim vektör ise A eksi B vektörü oldu bak. Anlatabildim mi? İşte bu kadar basit aslında. İkinci kuralı kullanmanıza pek gerek yok. İlk kural neyinize yetmiyor diye sorarım. Çünkü ilk kural çok daha basit. Bu biraz uğraştırıcı. Hiç gerek yok. Birinci kuralı öğrensen sana hayli hayli fazlaca fazlaca yeterli. Evet gençler, koordinat sistemi ve birim vektör. Birim vektör sizin yabancı olduğunuz bir kavram diye düşünüyorum şahsen.
Bunların hepsinden bahsedeceğim bu derste. Yani bu mesela ÖSYM'nin sorduğu sorular var. Bu kare içine alıp vektörleri yazıyor mesela. Şöyle kare kare butonlar yapıyor mesela. Şöyle kare kare yerler yapıyor. Şöyle kare kare. İşte bir şöyle bir vektör veriyor, bir şöyle bir vektör veriyor. Bunları toplattırıyor falan filan. Kare saymak zorunda kalıyorsun. Hayır. Geç. Geç onu geç. Geç. Bu insanlara, bu öğrencilere, bu mesela YouTube'da da var aynı videolar. YouTube'da adam 1 milyon izlenmiş. Bunun bugunu anlatıyor sana. Lan niye çocuklara bugunu anlatıyorsun? Zaten okulda net bir bilgi öğrenemiyor. Bak sen gel burada insan gibi öğren. Ondan sonra bırak bugu mugu ya. Bu adam mühendis oluyor. Bug bulmaya çalışıyor. Ya yapmayın hemşerim böyle şeyler. Bug öğretmeyin çocuklara. Neyse o. Gerçeğini öğretin ya. Amerika'da high school diye bunu öğretiyorlar işte. Siz de öğretin. Öğretmiyorlar. Şimdi anlatıyorum. Dinle. Koordinat sistemi. Çok basit ya. Bir koordinat sistemi düşün. Şöyle 90 derece. Biliyorsun zaten. 90 derece. Hatta 3. vektörü de eklersen şöyle X, Y, Z. Ne tarafa çevirirsen çevir aynı. Hatta koordinat sisteminin şöyle bir etkisi var. Koordinat sistemi herhangi bir sistemden, yani fiziksel bir sistemden bağımsız. İstediğin yere yerleştirebilirsin. İstediğin problemi istediğin koordinat sistemine göre çözebilirsin. Yani şimdi bahsediyorum bak. Koordinat sistemi getirdim. Getirdim. Herhangi bir vektör var mesela. Şu vektör var değil mi? Şu A noktası olsun başlangıç ya da A vektörü diye yazayım bunu ben. Şimdi bu A vektörünü koordinat sistemine yazacağım. Mesela şu koordinat sistemini ben böyle de koyabilirim. Şurası X, şurası Y. Bu koordinat sistemini, bak bu koordinat sistemini böyle de koyabilirim. X, Y. Hangi şekilde koordinat sistemini koymak istiyorsam koyarım hemşerim, sana ne? Koyar, soruyu da çözerim hemşerim. Koordinat sistemini ve karelerimi çizdim. Bak. Şurası bunun başlangıç noktası, şurası bitiş noktası. Burası bunun başlangıç noktası, burası bitiş noktası. Burası bunun başlangıç noktası, burası bitiş. Burası da bunun başlangıç noktası ve bunun bitiş noktası. Şimdi ben koordinat sistemimi bu karenin son satırlarına ve sütunlarına yerleştirdim. Yani orijini tam şuraya koydum. Burası x yönü olsun dedim. Burası y yönü olsun dedim. Ama ben bunu A vektörüne göre koydum. Diğer vektörlere göre koymadım. Mesela A vektörü, B vektörü, C vektörü ve D vektörü. Şimdi baktım. A vektörünü yazarken A vektörü, bak yazıyorum A vektörü. X'ten kaç birim gitmiş? 1, 2 birim gitmiş değil mi? 2 birim. 2 X şapka koydum.
Y'den bir birim gitmiş. Değil mi? Artı yöne bak. Artı Y şapka koydum. Şimdi bu X şapka ne? Y şapka ne? İşte bunlar birim vektör. Yön belirten vektör. Bunların bir büyüklüğü yok. Bunlar sadece birimin yönlerini, yani bu mesela 2x şapka. X şapka yönünde vektör. X yönünde yani. Şu birim vektör. 2x iki yönde, yani 2 büyüklüğünde X şapka yönünde demek. Bu da mesela bu da Y şapka yönünde bir birim demek. Şimdi A vektörünü yazdım. B vektörünü yazacağım. Şimdi B vektörünü yazacağım ama bu B vektörü yani koordinat sisteminden çok uzakta. 3y birim yukarıda, 1x birim bu tarafta. Yani gerek yok. Getir bunu, getir bunu, koy şuraya. Bak koy şuraya. Hemen çizdim. Bak şöyle. Getir bunu, koy şuraya. Hemen şu vektör oldu değil mi? Bak bu vektör oldu. Yapabilirim. Ha yok, ben öyle bir şey istemiyorum. O zaman getir koordinat sistemini buraya koy. Y şapka buraya de. X şapka buraya de. X şapka boyunca 2 birim gitmiş. Y şapka boyunca eksi 1 birim gitmiş. Bak. X şapka boyunca 2 birim gitmiş. Y şapka boyunca bak aşağı inmiş bir tık. Eksi Y şapka olmuş. Buraya baktım, bak burada da aynı orijine göre. 2 birim buraya gelmiş. 1 birim aşağı gitmiş. Bak D vektörünü ya da C vektörünü yazarken de aynı şekilde yaz. Getir koordinat sistemini buraya koy hemen. Getir koordinat sistemini koy buraya. X yönünde bir birim gitmiş. X şapka. Y yönünde hiç gitmemiş. D vektörüne bak. Geldi D vektörü. Koy buraya. Koy buraya koordinat sistemini. X yönünde 2 birim gitmiş bak. 1, 2 yaz. Artı Y vektörü Y yönü boyunca da 1 birim gitmiş. Al sana vektör. Şimdi bak. Gördüm değil mi? İşte bu vektörün büyüklüğünü nasıl bulacağım? O da çok kolay hemşerim. Bak. A vektörünün büyüklüğünü nasıl bulacağım? A vektörünün büyüklüğünü. A vektörü. A vektörünün büyüklüğü demek mutlak değer içerisinde A vektörü demek. Bu da çok kolay. Birincinin karesi. Bak birincinin karesi. 2'nin karesi artı artı. Hatta bak şöyle bir şey de yapalım. Hatta şöyle yapayım direkt. Ben size güncel şekilde anlatayım dur. Güncel şekilde anlatayım.
Kök içerisinde bunun karesi artı bunun karesi. 2x karesi demek neydi? 2 kere çarp demek değil mi? 2x şapka 2x şapka artı y şapka çarpı y şapka. Değil mi? İşte 2 kere 2 4. Bak yazıyorum ben. 2 kere 2 4. X şapka x şapka x şapka çarpı x şapka eşittir 1. X şapka çarpı y şapka 0. Skaler çarpım var. Skaler çarpım buralarda. Vektörel çarpım buralarda. Şimdi anlatacağım onların hepsinden de bahsedeceğim ama çarptım. Skaler bir çarpım bu. 1 artı y şapka çarpı y şapka 1. Ne oldu? A vektörünün boyutu kök 5 birim oldu değil mi? Al sana A vektörünün boyutu. Yani şu vektörün boyu. Yok öyle kök 5'ler, işte kök 2 bölü 2'ler, işte 60 derecenin karşısı 90 derecenin karşısı kök 2 bölü 2'ymiş, işte kök 2'ymiş, kök 3'müş falan. Hikaye yalan dolan geç. Bak gerçeği bu. Gerçeği bu. Bunu öğreneceksin. Hemen B vektörünü yapalım. Şöyle kalem değiştireyim hatta bir tane. Hemen B vektörünü şuraya yapayım. B vektörünün boyu. Kök içerisinde 2'nin karesi 4. Zaten x şapka çarpı x şapka 1. Eksi ama burada eksi y'nin karesi. Eksi y'nin karesi boyu büyüklük hiçbir zaman eksi olur mu? Olmaz. Yani sen hiç duydun mu benim boyum eksi 2 metre diye? Duymadın. Yani çünkü bu büyüklük. Yani bir büyüklük, skaler bir nicelik eksi olamaz. Vektörel nicelik olur. Bak eksi. Eksi. Vektörel nicelik. O yön belirtir. Ama bir skaler nicelik hiçbir zaman, hiçbir şekilde ne olmaz? Negatif olmaz. Eksi y şapkanın karesi. Yani her zaman bir şeyin karesi pozitiftir değil mi? Nasıl? Mesela şey vardır. Parabol. Parabol vardır. Parabol kolları nasıldır? Şöyledir. Değil mi? Hiçbir zaman x'in negatifine gider ama y'nin negatifine gitmez. Ya da parabol her zaman şöyledir. Buranın negatifine gitmez. Hiçbir zaman parabol buranın negatifine gitmez. Buranın negatifine gitmez. Fonksiyona bağlıdır o. Parabol her zaman karede ne yapar? Yani kare parabol demektir. Kare her zaman pozitif çıkarır. 4 eksi y şapkanın karesi 1. Değil mi? Eksi y şapka. Yani eksi 1'in karesi 1. Artı 1. Bak.
Kök 5. Şimdi hakikaten de kök 5. Bak bunun boyuyla bunun boyu aynı, görüyor musun? Bunun boyuyla bunun boyu aynı ya. Aynı. Sadece yönleri farklı. Ama bak boylar aynı. Boylar aynı, yönler farklı. Bununla bunun toplamını da yaparız birazdan. Nasıl toplayacağız diye. Bunların ikisini toplayacağız. Ondan sonra büyüklüğünü alacağız. Ah, sonra çıkacak şöyle ortadan bir şey. Tamam. C. C'nin büyüklüğü ne? 1. 1 zaten bak. 1. 1'in kökü 1. 1. 1'in karesi de 1. 1'in kökü de 1. 1. Bak boyut hakikaten 1. D de yine aha bu aynı şekilde aynısını yazmışım zaten. D vektörünün de aynısını. A vektörü ile D vektörü aynı bak. Aynı. Sadece yeri farklı. Ama koordinat sistemini yazdığım zaman bu buna. Getirdim buraya koydum. Al sana boyutu. Al sana birimi. Tamam. Evet gençler. A vektörü ve B vektörü. Şimdi A artı B yazacağım. Bak çok basit. A artı B vektörü. Her iki bileşeni kendi içinde topla. 7, 2, 9 x şapka. Eksi 5, eksi y, eksi 6 y şapka. Al. Boyutunu aradığın zaman da buradan boyutunu bulabilirsin. A artı B'ye mesela A artı B'ye ben C vektörü diyeyim. C vektörü diyeyim. Bu C vektörü olmuş olsun. Artık yeni ismi C vektörü. C vektörünün boyutunu da aldım. 9'un karesi 81. Eksi var mı? Yok. Eksi her zaman ne? Pozitif. 36 dedim. 81 artı 36, 87, 97, 107, 117 oldu. Kök içerisine 117 C vektörü. Ya ben şimdi bunları kafamdan salladığım için net bir şey çıkmadı. Mesela 3, 4, 5 demiş olsam bunların hepsini 3, 4 desem, 3, 4 desem 5 çıkacak mesela. Anladın mı? Bu çok basit. Böyle al sana boyutu, al sana birimi. Şimdi biraz önce bahsettiğim açıdan bahsediyorum şimdi. Çizdim. A vektörü şu orijin noktasından başlamış şuraya kadar gitmiş bak. İzle. X yönü boyunca bak A vektörü X yönü boyunca kaç birim gitmiş? A X. Bak bu A bileşen, A X bileşeni. Kaç birim gitmiş? 1, 2, 3 birim gitmiş bak. 3 birim. 3 X şapka. Tamam. Y yönü boyunca kaç birim gitmiş? A, Y. 1, 2, 3, 4 birim gitmiş bak. 4 birim gitmiş. Şimdi ben şu X mesela şurayla yaptığı açıya teta diyeyim ben. Şurayla yaptığı açıya mesela orijinle X yönüyle yani X doğrultusuyla yaptığı açıya teta diyeyim. Şimdi ben bu teta'yı nasıl bulacağım? Çok basit. Tanjant teta. Tanjant teta. Şu Y bileşeni, bak şu Y bileşeni AY. Niye AY? Çünkü tanjant teta karşı bölü komşu ya. Bak. Ne yaptık? AY bölü AX. AY bölü AX 4 birim bölü 3 birim. Böldüm. Bu kaç? 1,3. Hatta 33. 1,33. Neyse. 1,33. Bak tanjant teta. Hemen çıkar hesap makineni bana inanmıyorsan. Şu var ya şu. 1,33 var ya, ne demek biliyor musun? Teta 53 demek. Bak. Tanjant teta, yani şu açı 53 dereceymiş. Aynı bunu mesela şeyde de bahsedelim. Normal bir vektörle vektörü topladın. Bu vektörün ikisinin arasında haftaya çözelim bir tane. Bir sonraki derste bir tane çözelim. İki tane vektör var. Bir burada bir burada. Ben bu vektörleri topladım. Şöyle bir vektör elde ettim. Şimdi bu vektörün x yönüyle yaptığı açıyı nasıl bulacağım? Aha bak böyle. İki tane vektör bir buraya bir buraya topladım. Mesela bir şurada bir vektör, bir de şurada bir vektör. Bunların ikisini topladım, bir bileşke vektör elde ettim. Böyle. Bunun burayla yaptığı açı ne? Aha böyle, çok basit. Bak bulduk. Yani demek istediğim şey bu. Eğer bunlara üçüncü bir bileşen eklemeye kalkarsan, ki ÖSYM'de gerekli değil. X, Y ve Z bileşenlerini eklemeye çalışırsan 3 boyutlu dünya diyoruz biz buna. Buna gerek yok. Buna ihtiyacın yok. ÖSYM sormaz. 3 bileşende bir şey sormaz. Çünkü kağıt düzlemi iki düzlemdir. Yani şu düzlem iki boyutlu bir düzlemdir. Hiç üçüncü bileşene girip de kafa karıştırmaya hiç gerek yok. Zaten aynı şeyler. Sadece şuraya bir AX geliyor. Başka hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok başka. Yani mesela boyut bulurken birincinin karesini alıyorsun, ikincinin karesini alıyorsun. Bu sefer gidip Z'nin de karesini alıyorsun. Aynı şey, hiç değişen bir şey yok. Üçüncü birim eklersen de bu. İkinci birim eklersen de bu. Değişen hiçbir şey yok. Yani bunları böyle öğrenmenizde fayda var. Çünkü inanın bana öğrendikten sonra iş o kadar kolay olacak ki, iş o kadar kolay olacak ki. Velhasıl kelam. Yoruldum ya. Bugün biraz asabi bir video oldu sanırım. Biraz kızdım. Bir adam 1 milyon görüntülenme almış hemşerim. Ama böyle anlatmamış. Yani yazık yazık yazık. Size yazık size. Hiç kimseden öte size yazık. Neden? Çünkü öğrenmiyorsunuz. Size bugünü anlatıyor. Abi bug anlatmayın ya. Anlatmayın. Öğretin. Öğretin. Bir şeyleri öğrenmekten korkmayın. Üzerine gidin. Bugün bunun üzerine gidin. Yarın başka bir şey olacak. Ve bunun sayesinde onu kolaylıkla aşacaksın. İnan bana, kaçmayın. Kaçınca bir şey değişmiyor. Üzerine gidin ve problemi çözün. İnanın bana daha mutlu olacaksınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.